Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'da ambar maçı girdim arkadaşlar. Şöyle hemen ilk kilimizi alalım.
The blue team has scored for the first time. Nice shot! Cover me!
Hadi. Kaç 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 kaç.
Reloading!
Bizim takım arkadaş öldürdü onu.
Expired!
Hadi hadi hadi.
Enemy down! Killing team!
Oy.
The blue team is
Arkadaşlar, ardı ardına 3 kill.
Clear!
Şu mermiyi değiştireyim.
Reloading!
Altı leşimizi aldık. Birisi var.
Dead!
Onu da öldürdük derken birisi daha geldi.
Down! Cover me!
Ah be. Neyse olsun. Şu bombayı rastgele bir sallayalım da. Belki ölür. Uy, öldü de gerçekten de.
Enemy down! Cover me! Nice shot!
15'e iyi gidiyoruz. Şuradan geliyor. Hadi öl. İki leş.
Killing spree for the blue team!
Ah be, tam öldüreceğim. Vuruldum. Şu bombayı bir daha sallayalım. Onu da vurduk. İki kişi var şurada. Hayır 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 hayır. Neyse, birini vurduk Allah'tan. Uf, adam iyi vurdu ama. Helal olsun.
Karşı takım oyundan mı çıktı? Neden böyle azaldılar gibi? Ha tamam, çıkmamışlar sanırsam.
Reloading!
Hayır. Oh be. Arkadaşlar iyi gidiyoruz, 16 leş. Abi yatmayın şu yere ya. En sinir olduğum. Da ben bunu nasıl vuracağım? Kim sıkıyor abi? Neyse. 19 leş. Ya abi ne yapıyorsun ya sen ya? Of. Kendi takım arkadaşım bana bomba attı ya.
Great. You're about to win.
5 leş kaldı.
Team is about to win. Cover me!
Hadi göster kendini abi. Yanımdan gelmiş. 20 leş. Hayır hadi. 21 ve son leş. Ve son leşi biz aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.